Diyor ki Allah benim cennete ya da cehenneme gideceğimi biliyor.
Bilir.
Aa, yazmış hatta. Bakmış yine yazmış. E o zaman benimle oyun mu oynuyor? Niye bu dünyaya göndermiş? İmtihan ettiğini söylüyor. Sonunda benim gideceğim yer belliyse daha ne yapıyor bana? Ne yapmaya çalışıyor?
Benim onun dışına çıkma zaten
Ee, zaten şansım yok diyor. Şimdi bunu cevaplayalım.
Mesela baştan söylediğimiz gibi çok aşikar bir şekilde yanlış anlama nerede burada? İlim meselesinden ibaret olduğu kaderin noktası anlaşılmamış demektir. Kader ilim nevindendir, kudret nevinden değildir. Orada ne zannediyorlar? Allah'ın bilmesi insanın insanın yapmasını mecbur kalan bir şeydir. Allah'ın bilmesiyle yapması aynı şeydir anlamına geldiği için kafasında bu yanlış anlamdan dolayı Allah biliyor madem öyleyse ben de kukla gibi başka bir şey yapamayacağım zaten. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın oradaki takdiri insanın tercihini esas almıştır. Onu bir adi şart olarak kabul etmiştir. Ona göre o tercihi ha ister kabul eder etmez ama kabul ediyor o tercihi. O tercihe göre ilim maluma tabi olma noktası burada geçerli oluyor. Ama şimdi bu soruyu soran ne zannediyor? Allah biliyorsa benim böyle yapmama zorluyor beni. Dolayısıyla da burada benim bir mesuliyetim yok gibi anlıyor. Fakat anlasa ki kader sadece ve sadece ve sadece ve sadece ilim türündendir. Kudret türünden değildir. Kudret olsa zaten irade olmazdı.
Allah'ın ilmi ihata ettiği için senin neyi tercih edeceğini, neye karar vereceğini biliyor olması seni zorlamaz. Nereden biliyor zorlamadığını? Şimdi mesela insan kendine baksın. Şimdi mesela önümüzde yatsı namazı var. Şimdi yatsı namazını kılmaya bizi zorlayan bir şey var mı? Şu anda yani fiili olarak, fiziki olarak zorlayan bir şey yok.
Yok.
Tamamen irademizle karar vereceğiz. Kılacağız ya da kılmayacağız. Daha çünkü henüz kılmadık. Şimdi burada beni zorlayan bir şey yok. Ya da şu anda bu vakitte günah işlemek isteyen bir insan, onu günaha zorlayan bir şey var mı? Yani kalkıp onun kolundan tutup işte harama götüren bir şey var mı? İçki içmeye zorlayan bir şey var mı? Hayır, yok. Yine o da tercih ediyor. Yani şu anki durumundan bunu anlayabilir. O, o insan işte Allah nasip ederse biz namaz kılmayı tercih edeceğiz. İnşallah nasip eder. Ama onu da talep ediyoruz, dua ediyoruz. Ama mesela onun öyle bir talebi bile yok. O da içki içmeyi istiyor. Yani diyor ki işte param olsa da içsem filan. Yani o da onu talep ediyor. Şimdi burada onu ona zorlayan bir şey yok. Biz de buna zorlayan bir şey yok. Yani dolayısıyla da özgür iradeye sahip olduğu çok net bir şekilde fiili olarak kendi üzerinde tatbik ederek anlayabilir. En güzel anlamanın yolu hali. Kendi haline bak. Bak halinde bir cebir var mı? Yani seni şu anki ameline zorlayan bir şey var mı? Yok.
Sureten zaten olmadığı gibi şu noktaya dikkat etmek gerekir. Özellikle Maturidi'yi de anlama noktasında o da nedir? Ben şimdi günahı tercih etmekle hayrı tercih etmek arasında hayrı tercih ettim. Aynı mesele bir daha vaki oldu. Hayrı tercih ettim. Bir daha vaki oldu. Hayrı tercih ettim. Hayrı tercih ettim. Hayrı tercih ettim. Bundan sonra aynı mesele vaki olduğunda hayır meylanı geliyor. Eğer şerri tercih etmiş olsaydım bir daha geldi şerri tercih etsem, bir daha şerri tercih etsem bu sefer şer meylanı geliyor daha sonrakinde. Gittikçe mesela günahın ilki zordur. İlkini işledikten sonra ikinci günahı işlemek yüzde elli kolaylaşır.
Evet.
Üçüncü günah onun da yüzde ellisi daha kolaylaşır. Daha da kolaylaşır. Bir süre sonra artık günaha müptela olur. Günah terk edilmez hale gelebiliyor. Ha insan iradesi ortadan kalkmadığı sürece meyledebilir ve yapabilir ayrı. Ama bu noktayı nazardan günaha alışmış adam, yani bir günahı gördüğü anda hemen sürekli oraya gittiği için, sürekli o günahı işlediği için o noktaya nazardan günah onu cezbediyor. Dolayısıyla bu şerrin meyelanıdır.
Evet.
Bu bir vücudu var mı? Var mı? Var mı? Böyle altın iki kilo meyelan getirir falan, böyle bir şey yok yani. Elbette ki yine söyleyelim, ünvan-ı mülahaza olduğunu unutmadan. Şimdi burada özellikle dua meselesine dikkat edelim. Cenab-ı Hak levh-i mahfuzu ilmi ezelisiyle olmuş olacak her şey onun önünde hazır olduğu için her şeyi görmüş ve yazmış. Bu böyle olacak diye bir tespitte bulunmuş, koymuş, yazmış. Şimdi yazmış yani tamamını yazmış.
Mış mış.
Şöyle anlamda bunu yine zamanla alakadar olan meseleleri insanlarla konuşurken kullanıyoruz.
Yine ünvan lazım.
Evet, insanlarla kullanırken zaman ifade ama Cenab-ı Hak'la alakadar iken zaman ifadesinin kullanmayacağını bileceğiz.
Evet. Evet.
Burada. Ama insan anlatırken mecburen ya dili geçmiş ya mişli geçmiş kullanmak zorunda kalıyoruz. Mecburen o yüzden bileceğiz ki bu da ünvan-ı mülahaza. Zamanla alakadar meseleler özellikle ünvan-ı mülahaza. Cenab-ı Hakk'ı ifade eden isim ve sıfatların tamamı ünvan-ı mülahazadır. Eğer ben bendeki görmeden hareketle Cenab-ı Hakk'ın görmesini biliyorum deyip de tamam buraya kadar amenna, burada hiçbir sıkıntı yok. Ama Cenab-ı Hakk'ın görmesi de benim Cenab-ı Hakk'ın görmesini bildiğim kadar da demek büyük bir edepsizliktir. Cenab-ı Hakk'ın görmesiyle benim görmem arasındaki fark Cenab-ı Hak'la benim aramdaki fark kadar. Bunu benim anlama şansım yoktur. Ama neyi bilirim? Cenab-ı Hakk'ın böyle bir sıfatı var. Onu bilirim yani. Şimdi yaratma başladığında, ilimden kudret dairesine döküldüğünde zaman meydana gelir. Yaratma başladığında iradenin önüne her daim iki fırsat birden gelir. Günah ve sevap fırsatı ikisi birden gelir. Bu ikisi birden geldiğinde mesela günlük olarak Cenab-ı Hakk'ın takdiri var. Nedir oradaki mesela takdiri? İşte bugün Cenab-ı Hak biliyor. Levh-i Mahfuz'daki zaten biliyor. O ayrı bir konu. Bizim açımızdan olan kısma, zaman içine dahil olduktan sonraki kısma bakıyoruz. Bugün bir sadaka verirsem onun başına gelecek olan hadise şöyle şöyle gelecek diye Cenab-ı Hak takdir ediyor. Nasıl olacağını biliyor. O ayrı bir konu. Levh-i Mahfuz'dan geçtik. Şimdi levh-i ispattayız. Yani günlük olarak Cenab-ı Hakk'ın senin önüne koyduğu fırsatlar kısmındayız. Bu fırsatlar kısmında senin için, senin sözünden kaynaklı. Buraya dikkat edelim. İnsanın kaderi çoğunlukla sözüne bağlıdır. O yüzden ne diyorlar eskiler? Hani güzel özetlemişler. Onu sadece söz olarak alalım. Büyük lokmayı ama büyük laf etme diye.
Büyük konuşma.
Bunun akıl mantığı şudur. Kaderin bizim hakkımızdaki takdiri genelde bizim sözlerimize, meyillerimize tabidir. Ağızdan çıkan söze dikkat etmek gerekiyor. Çünkü neden? Niye dikkat etmek gerekiyor? Ben kainatta nokta kadar bir yer tutuyorum yani. Böyle mi? Ama ben arzın halifesiyim. Nasıl ki halifenin, nasıl ki padişahın, nasıl ki devletin başındaki adamın her hareketi kayda geçirilir. Her hareketi emirdir. Yani bir padişah bir anda bir şey söylese o onun yanındaki bütün hizmetkarlar için emirdir. Onun yapılması gerektiği gibi insan makamını basite alıyor. Arzın halifesi olan insanın ağzından çıkan söz kanun gibidir. Ve bu kanuna göre fiiliyatlar gerçekleşiyor. İnsan bu noktayı nazara almıyor. Başına bu sözlerden dolayı veya birinin iyi işi duasından veya bedduasından, annesinin duası veya annesinin bedduası veya arkadaşının duası veya arkadaşının bedduası veya birinin sana duası veya beddua vesaire. Seninle alakadar olan senin karşına bir fiil geldiğinde diyelim ki biri sana beddua etti ve bedduası da haklı. Bu bedduanın neticesi olarak sana bir musibet tayin ediliyor. Bu musibet gelecek. Niye? Çünkü senin ya manevi terakkin için ya da hak ettiğin için. Bilemiyoruz orasını. Veya Ahiretteki makamının yükselmesi için veyahut da dünyada günahının silinmesi için veyahut da bir başkasının imtihanı için, biz onu bilemeyiz. Senin başına bir musibet tayin edildi. Ama şartlı olan, yani günlük olarak gelen yerde o musibetin gelmesinin ve gelmemesinin şartları da var orada. Sen de o gün bir sadaka verdin. Musibetin meydana gelme şartları gerçekleşmediği için o musibet gelmez. Ama senin o sadakayı verip vermeyeceğin ilmi ezelide bilindiği için levh-i mahfuzdaki zaten bilmekten kaynaklı olarak zaten yazılı. İnsanlar buradaki Cenab-ı Hakk'ın bilmesini zorlama gibi zannediyor. Öyle değil. İlim maluma tabidir irade noktasında, malum ilme tabi değildir. Ha, dolayısıyla anneye babaya sahip çıkmak, yani o sıla-i rahim noktasında ondan sonra ömrün uzamasına sebep oluyor. Senin mesela diyelim ki ömrün atıyorum yani yetmiş sene. Ama bu ömürler hep şartlı yazıldığı için yani son halini söylemiyoruz. Levh-i mahfuz ispatı, levh-i mahfuzu söylemiyoruz. Levh-i mahfuz ispatı bunun mesela yüz yirmiye kadar yolu var belki. Yani orada bilmiyoruz. İşte nedir bu? Sıla-i rahim yaptı. Onun mesela sıla-i rahim yaptığı için ona işte on sene daha eklendi vesaire diye orada kaydedilir. Ama senin sıla-i rahimi yapıp yapmayacağın ilmi ezelide bir malum olduğu için levh-i mahfuzda senin yapacağın son haline kayıtlıdır.
Şimdi şu noktaya gelmiş olduk. Ee, soru şöyleydi. Cennete veya cehenneme gideceğimi Allah bilmiyor, biliyor mu? Biliyorsa burada neyin mücadelesini vereyim ki? Zaten ne yaparsam yapayım sonucu değiştiremeyeceğim. Sonu belli olan bir film gibi değiştiremiyoruz ama zorunlu oynuyoruz. Şimdi buna zaten cevap verdik.
Evet.
Dedik ki rolleri sen tercih ediyorsun. Evet, sonu belli fakat bu senin tercihlerini değiştirmiyor. Yani sonunun belli olması senin tercihlerini değiştiren bir şey değil.
İşte şeytanın şeytanlık rolünü tercih etmesi gibi.
Tabii bu seninle de alakalı değil, Allah'la alakalı. Yani Allah'ın ilminin kuşatıcı olması, zamanın dışında olması, zamanı kuşatan olması dolayısıyla Allah biliyor. Yani kader Allah'ın bilmesi ama seni zorlayan bir şey değil. Yani çünkü sen tercihlerinde özgür olduğunu vicdanen halen biliyorsun, görüyorsun.
Allah levh-i mahfuza kayıt kaydederken diyelim senin neyi tercih ettiğini bilerek kayıt.
Kaydediyor aynen. Yani tercihlerini bilerek kaydediyor. Bir de Allah hiç kimsenin cehenneme gitmesini de istemiyor. Nereden biliyoruz? Vallahu yed'u ila darisselam. Allah hepinizi selam yurduna, cennete davet ediyor.
Ki ehli sünnete göre cehennem mekan olarak mevcuttur. Ceza yeri hüviyetine haiz değildir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın insan için Cenab-ı Hakk'ın plan ve programında cennet vardır.
Tabii.
Cehennem yoktur. İnsan cehennemi kazanır. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın cehenneme atmak, göndermek gibi bir program, program yok.
لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ.
Evet.
Yani Allah insan ahsen takvimde yaratmış. Ahsen takvim için yaratmış. O kendisi irade ediyor.
Kendi şey yap.
Şimdi tamam, bu, bu mesele bence hallolur biraz.